Osman Baba Ahmedoğlu, hususi tanıtı keşfetçi. Baba hem ben benden 11 yıl bir sınıfta okuyordu. Bir yıl alemden askerlikte bir yerde oldu. Babanı ben... Allah Babanın rahmet. On babanı Asfendi utanmıyım. On babanın spesiyalsa kursuna tanışmışım. Ondan Asfendi. Evet, Apil dövüşlerinde başka da gelirse buna bizi rütbası verir. Evet abi evet, orada da iştirek. Apil dövüşlerinde verir. <laughs> Allah'ın sallallahu aleyhi ve sellem. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Amin. Gazilere şifa versin inşallah. Amin. Vacip yatsınlar salavat. Allahümme. Allah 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 Muhammed molem